Arkadaşlar merhaba. Öncelikle anlatacaklarım yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Ereğli bugün bilançosunu açıkladı. E, bilançosunda beklentilerde olduğu gibi e, zarar açıkladı arkadaşlar. üç nokta altı milyar beklentilik bir zarar vardı ama bunun üstünde e, beklentinin üstünde bir zarar açıkladı. dört milyarlık bir zarar açıklandı. E, peki ne olacak yatırımcı olarak? Şimdi bu Ereğli'nin ikinci darbesi oldu bu sene arkadaşlar. Birinci darbesi e, temettü vermemesi oldu. Temettü vermediği için fiyatta ciddi bir dalgalanma olmuştu zaten. Ee, üstüne bir de zarar açıklaması e, küçük yatırımcıyı adeta bezdirdi. E, ama uzun vade hissesidir. Yani Ereğli alan muhtemelen uzun vade tutmak için alıyordur. Kısa vade trade amaçlı alınan bir kağıt değil. E, borsayı hafif borsanın üstünde bir getiri genelde sağlamıştır. Uzun vadeye birazdan resmine bakacağız. Ee, ancak şu son bir iki senede, e, geçen sene iyiydi ama bu sene çok fazla bir e, getirisi olmadı arkadaşlar. Dolar bazlı da kayıplar var. E, şimdi önce bilançodan çok hızlı bahsettikten sonra teknik hedeflere bakacağız. E, grafiklerle bilançoda bir çelişme var. E, yani grafiklerde bir olumlu bir senaryo var. Onu bir size izah edeceğim birazdan. dört saatlik grafik e, sanki bilançoyu e, fiyatlamış olabilir mi? Yani bilançoyla bağımsız bir e, durum söz konusu. Şimdi bilançoda geçen seneye göre e, dönen varlıkları seksen milyarmış. yüz altı milyara bir çıkış olmuş arkadaşlar. Tabii çok yüksek bir miktar değil. Kasadaki nakit, nakit aynı. Yine on beş milyara on beş milyar bir nakit var. Şimdi burada tabii duran varlık artışı var. Duran varlık yani bir yatırım durumu söz konusu. doksan dört milyardan yüz kırk milyara çıkan altı ayda bir e, yatırım var arkadaşlar. Bu bilançodaki olumlu bir e, durum. Toplam varlıklarında yine yüz yetmiş dört milyardan iki yüz kırk yedi milyara bir artış söz konusu. Yani öz kaynak artışı mevcut. Birazdan söyleyeceğim. Toplam varlıklarında bir artış mevcut. Tabii borçlar da artmış. Şimdi zarar etti, varlıkları nasıl artıyor? Yani e, yatırımla ilgili arkadaşlar duran varlıklar artıyor. Yani bu net kâra yansımıyor. E, şirket e, yaptığı kârı e, yatırıma soktuğu için bunu kâr olarak göstermiyor. O yüzden zararda görünüyor ama aslında zararda değil. Yani büyümeye oynuyor bir noktada. Vergiden filan vergi vermiyor dolayısıyla zarar ettiği için. Böyle bir strateji diye düşünüyorum ben. Şimdi kısa vadeli borçlarında tabii otuz beşten elli dokuza bir artış var milyar olarak. Şimdi öz kaynaklarında e, bir artış söz konusu arkadaşlar. yüzde otuz kırk civarı yüz on sekiz milyardan yüz elli altı milyara bir artış var. Bu ne zamanlık? Bir altı aylık bir artış. Yani altı ayda yüz on sekiz milyardan yüz elli altı milyara bir öz kaynak artışı var. Yani öz kaynaklarını büyütebiliyor en azından şirket. Ee, yine toplam kaynakları yüz yetmişten iki yüz kırka bir e, yükseliş var. Hasılat aynı. Yani hasılat geçen seneki ilk altı ayla T L olarak aynı arkadaşlar. altmış üç milyar altmış üç milyarlık bir hasılatı var.
Ee, şimdi tabii enflasyon ortamı, yani geçen senenin altmış üç milyarıyla bu senenin altmış üç milyarı aynı değil. Dolayısıyla hasılat aynı olmasına rağmen zarar edebiliyor şirket. E, dolar bazlı ama bakacak olursak dört nokta üç milyarmış. E, bu iki nokta sekiz milyara düşmüş. Yani dolar bazlı hasılatta ciddi bir düşüş söz konusu arkadaşlar. Yine esas faaliyet karı bizim için önemli. Esas faaliyet karı geçen sene on sekiz milyarmış, üç nokta iki milyara ciddi bir düşüş var. Yani esas faaliyetinden, e, şirket kar edememiş. Bu bizim için birazcık, e, sıkıntılı. Tabii dönem, e, son olarak da şi-, e, dönemsel kar zararda da on iki milyar kar etmiş geçen sene ilk altı ayda. Şimdi üç nokta dokuz milyar, e, zarar açıkladı arkadaşlar Ereğli. E, biraz bir miktar, e, can sıkıcı, üzücü durumlar tabii. Bu zararların, e, temettüden sonra dediğim gibi ikinci olarak da bilançonun kötü gelmesi bizim için sıkıntılı bir durum. Şimdi öz kaynak artışının olması yalnız önemli. E, artı total varlıklarını arttırmış olması yine önemli. Ama esas faaliyet karı ve net karın düşük olması kötü arkadaşlar. Şimdi buradaki grafikte teknik olarak bir bakalım. Bugünlük grafik böyle bir yükselen trend görülüyor. E, yükselen trend, bu trend çizgisi takip edilebilir ilk etapta. E, bu trend çizgisi kırılacak olursa yine aşağı yönlü bir seyir olabilir arkadaşlar. Bunu kısaca herkes çizip bakabilir. Ee, burada otuz dokuz doksan sekiz yani kırk seviyesi bizim günlükteki yarın için önemli bir desteğimiz. Yani kırka kadar gelip buradan, e, şirket tekrar yukarı gidecek mi? Bir buna bakmak gerekiyor. Yani ilk etapta tabii üç nokta altı milyarın üstünde bir, e, zarar geldiği için fiyatlama davranışı bir miktar aşağı yönlü olabilir. E, burada da işte bizim kırk seviyesi önem kazanıyor. kırka bir bakmak gerekiyor. E, günlük analiz için bu böyle arkadaşlar. Bu haftalık resim. Yani bakın sekizden kırka elliye kadar bir gidişi vardı. Şimdi sekizden kırka kadar bir geliş söz konusu. E, yani genel olarak yukarı yönlü giden bir şirket. Geçen seneki karlar tabii önemli. E, bu elli ikiden sonra yirmi sekize kadar bir geri çekilmesi oldu arkadaşlar. İşte burada bilanço fiyatlanmış olabilir mi diye düşünmüyor değilim. E, çünkü bu bilançolar önceden belli. Yani demir çelik fiyatları, emtialar, e, neredeyse bir senede düşüyor arkadaşlar. Emtialarda çok ciddi düşüşler var. Demir çelik fiyatlarındaki düşüşler de Ereğli'de, Ereğli'yi en başta, e, oluşturan baskının nedeni bu. Emtia fiyatlarındaki geri çekilme dünyasa, dünyadaki bir sorun. E, bizde de tabii enflasyon ikinci bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi haftalıktaki destek de otuz sekiz. Yani uzun vadeciler için arkadaşlar otuz sekiz bizim eşiğimiz. otuz sekizin üstünde, e, hiçbir sorun yok. Tutmaya devam edebiliriz. E, otuz sekizin altında alt taban yirmi sekize kadar geliyor. Yani otuz sekizin altındaki kapanışlar için yirmi sekiz dibine kadar bir gidiş söz konusu olabilir. E, bakalım ne olacak. Burada arkadaşlar şu grafik çok önemli. Şimdi bu dört saatlik bir grafik.
E, bu bilanço biliniyordu. Yani üç nokta altı milyar zarar beklenen bir şirket. Peki bu yükseliş niye oldu? Yani bakın otuz yedi kırk iki hareketi ve burada bir flama formasyonu var. Bak üçgen şeklinde flama formasyonu arkadaşlar. Bu flama fiyat düşememiş. Yani bilanço günü, bilançodan bir iki gün önce dört saatlikte böyle bir flama, e, buna dikkat etmek lazım. Şimdi yarın herkes düşüş bekliyor bu şirkette bilançodan dolayı, zarardan dolayı. Ama e, bu şekilde bir hareketin başlangıcı olursa ben şaşırmam arkadaşlar. Yani piyasa çünkü zararı biliyor. üç nokta altı milyar medyan beklenti. E, dört gelmiş olabilir. Yani aşağıda kırılabilir flama. İşte aşağı kırılırsa otuz sekiz haftalık desteğimiz dedik. kırk günlük desteğimiz dedik. E, ama eğer bu fiyatlanmışsa onu bilemeyiz biz. Ama buradaki yani ben şu an bilançoyu hiç bilmeden sadece bu grafiğe baktığım zaman buradan yukarı kopuşu beklerim. Açıkçası kırk altıyı beklerim teknik hedef olarak. Ee, yarın o bir gün bakacağız. Yani eğer grafikler haklıysa bu fiyat kırk altıya gider. Bilanço haklıysa bu fiyat kırka, ondan sonra otuz sekize düşer arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Teşekkürler. Ee, son olarak arkadaşlar şunu da göstermek istiyorum. Ee, F K yetmiş sekiz oldu. Yani böyle bir şey uzun zamandır yok. Piyasa defter sıfır doksan dört ucuz ama e, işte zarardan dolayı bakın orada üç nokta dokuz milyar zarar görünüyor altta. E, F K'mız da yükseldi. E, hayırlısı diyelim arkadaşlar. Yani Ereğli uzun dönem hissesidir. Bunu hep söylüyoruz. E, ama bu tabii son temettü artı bu bilanço bir miktar bizi üzmedi de değil. E, bakalım arkadaşlar. Teşekkürler.